Bir pastanede üretilen pasta çeşitleri ve sayıları aşağıdaki görselde verilmiştir. Pastaneye gelen bir müşteri rastgele pasta seçmiştir. Buna göre müşterinin seçtiği pasta çeşidi ile ilgili aşağıdaki ifadeden hangisi yanlıştır? Şimdi meyveli 4 tane var. Çikolatalı 6, vanilyalı 8. Toplamda da 4, 6, 10, 8 daha 18 tane pastamız var. Şimdi vanilyalı olma olasılığı 4 bölü 9'dur demiş. Vanilyalı 8 taneydi. Toplam 18. Sadeleştirirsek 4 bölü 9 oluyor. Doğru mu? Evet doğru. A'yı eledik. Meyveli 2 bölü 9 demiş. Yani 4 bölü 18. Sadeleştirdik. 2 bölü 9 doğru mu? Evet bu da doğru. Vanilyalı olma olasılığı meyveli olma olasılığından daha fazla. Vanilya 8 tane, meyve 4 tane, sayısı daha fazla olduğu için bu da doğrudur. Çikolatalı olma olasılığı ile vanilyalı olma olasılığı eşit. Hayır. Vanilyalı 8, çikolatalı 6 tanedir. Bu nedenle D şıkkı yanlıştır arkadaşlar.